Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Alak suresinin ilk beş ayetiydi. Okumaya vurgu yapılıyordu. Ama bu okuma Rab'be dayalı bir okumaydı. Sonra insanın nedenli basit bir şeyden yaratıldığı beyan ediliyordu. Akabinden Rabbimizin sonsuz lütuf sahibi olduğu, sınırsız kerem sahibi olduğu vurgulanıyordu. Daha sonra ise bir başka anlam, bir büyük mana önümüze konuyordu ki o kalemle öğretendir. İnsanın hayatına kalem giriyordu. Yazmanın önemi giriyordu. Yazmanın nedenli değerli olduğu öğretiliyordu. Kalemin işlemesi gerektiği bildiriliyordu. Tekrar okuma gündeme getiriliyordu. İnsan kendisini okuyacaktı. İnsan kainat okuyacaktı. İnsan vahyin ayetlerini okuyacaktı ve insan, insanoğlunun oluşturduğu ve kalemle yazdığı ciltlerle dolu kitaplar dünyasını okuyacaktı. Böylece insan doğuyu okuyacaktı, batıyı okuyacaktı. Dünyanın bağrındaki kültürleri ve medeniyetler okuyacaktı. Bütün bunlardan sonra kalemle devreye girecekti. Bütün bunlara bir katkıda bulunabilmek adına yeni şeyler yazacaktı, yeni ufuklar açacak eserler yazacaktı. Yani kalem durmayacaktı ama kalem kuru kuru, ruhsuz şeyler de yazmayacaktı. Bunca katkılarda bulunmak için yazacaktı. İnsana okuma çağrısı yapılıyordu. İnsanlığa okuma çağrısı yapılıyordu. İnsanlık okumaya çağrılırken varoluşunu kavrasın isteniyordu. Niçin yaratıldığını anlasın isteniyordu. Varoluş sırrına ersin isteniyordu. Murad-ı ilahi buydu. Murad-ı ilahi böyleydi. İnsanlığa bir çağrı vardı. Günübirlik hayhuylarla insan cevherini telef etmesin isteniyordu. Kendini bir şey zannedip hakikate sırtını dönmesin isteniyordu. İnsanlığa bir çağrı vardı. Allahu Teala yürüyen insanlığa, akış halindeki hayata müdahale ediyordu. Allahu Teala insana sesleniyordu. Allahu Teala kuluna hitap ediyordu. Kulunun uzun menzilli bir yanlış üzere olmasına razı olmuyordu. Hiçbir zaman olmamıştı. Daha önce de peygamberleriyle, kitaplarıyla insanlığın kötü gidişine dur diye çağrıda bulunmuştu. Allah elveduttu. Allah kullarını severdi. Allah kullarını şiddetle severdi. Allah kullarına düşkündü. Allah kulunu ta başta varlıkların göz bebeği olarak yaratmıştı.
İnsanı nice yüksek değerlerle donatmıştı. Ayet-i kerime öyleydi, biz insanı nice özelliklerle donattık buyuruluyordu. İnsan bu yüksek donanımını, bu muhteşem değerini günübirlik gelgitlere nasıl kurban edebilirdi? Acıydı. İnsan kendini kendinden bir bilsindi. İnsan kendini bir şey sansındı. İşte o zaman hakikati perdelemiş olurdu. Hakka karşı duyarsızlaşırdı, Hakka karşı körleşirdi. Kullarını seven Allahu Teala insanlara çağrıda bulunurdu. Oku diyordu çağrısında. Ama bu okumada varlıklar arka planıyla okunacaktı. Varlıklar kendi kendilerine var edilemezdi. Varlıkları hava, su, toprak, ateş var edemezdi. Moleküllerin varlıkları var edeceğini söyleyemezdik. Zavallı moleküle bu denli muhteşem varlıkların sahibidir diyemezdik. Bu çok gülünç olurdu. O halde varlıkları okurken yaratan Rabbinin adıyla okumak vardı. Varlıkları doğru okumak vardı. Varlıkların hakikatini kavrayarak okumak vardı. Anlamsız ve tesadüf hiçbir varlık yokken, varlıkları okurken anlamsızlıklara ulaşmak ne kadar acıydı, ne kadar anlamsızdı. İnsanın kendi kendini telef etmesiydi. Seni yaratan Rabbin adıyla oku buyuruluyordu. Varlıkları okurken hep onu hatırlayacaktık. Her varlık onu hatırlatıyordu. Her varlıkta onun Esma-i Hüsna'sını okuyorduk. Peygamber Efendimiz her varlıkta Rabbinin isimlerini okurdu. Her varlıkta onu hatırlardı. Efendimiz varlıklardan var edene yönelirdi. Ve Efendimiz artık gönlünde hep onu zikrederdi. Peygamber Efendimizin Rabbu Teala ilgili hallerini şerefli arkadaşlar anlatıyorlar. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'a zikir bakımından yaratıkların en üstünüydü. Hatta bütün sözü Allah'ı zikir ve onun etrafında dönüyordu. Ümmetine her emri ve nehyi onun Allah'ı zikriydi. Rabbinin isimlerini, sıfatlarını, hükümlerini, fiillerini, vaat ve ihtarlarını haber vermesi Rabbini zikirdi. Çeşitli ifadelerle hamd ve tesbihi Rabbini zikirdi. Suali, duası, korkusu ve şevki onu zikirdi. Sükutu ve sessizliği kalbiyle onu zikirdi. O her zaman ve her şartta Rabbini zikrederdi. Allah'ın zikri aldığı her nefeste, otururken, yatarken ve kalkarken, yürürken ve binerken, inerken ve gezerken, dolaşırken ve savaşırken verdiği her solukta onun zikri vardı.
Uykudan uyanınca hamdolsun öldükten sonra bizi dirilten Allah'a derdi. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Geceleyin kalktığında on kere tekbir ve on kere tehlil getirirdi. Sonra Allah'ım dünyanın ve kıyametin sıkıntısından sana sığınırım derdi on kere. Sonra namaza başlardı. Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimizin gece hallerine ilişkin anlatırken geceleyin uyandığında buyururdu ki senden başka ilah yoktur. Tesbih ederim seni Allah'ım. Senden günahlarımın bağışlanmasını dilerim, rahmetini isterim. Allah'ım benim bilgimi artır. Beni doğru yola ulaştırdıktan sonra kalbimi tekrar kaydırma ve katından bana rahmet ver. Muhakkak ki sen lütfedensin derlerdi. Ebu Davud'dan gelen bir başka rivayette, geceleyin kim uykudan uyanır ve Allah'tan başka ilah yoktur. Onun eşi ve benzeri yoktur. Mülk O'nundur ve hamd O'nadır. O her şeye kadirdir. Hamd Allah'adır. Tesbih Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Güç ve kuvvet ancak ve ancak ulu ve yüce Allah'a aittir der. Sonra Allah'ım beni bağışla derse duası kabul olur. Abdest alıp namaz kılarsa namazı kabul olur. İbn Abbas radıyallahu anh Hazreti Peygamber Efendimizin yanında yattığı geceyi şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanınca başını semaya kaldırdı ve Âl-i İmran suresinin son on ayetini okudu. Sonra buyurdu ki, Allah'ım hamd sanadır. Sen gökyüzünün ve yeryüzünün ve onda bulunanların nurusun. Hamd sanadır, sen haksın, senin vaadin hak, sözün haktır. Allah'ım sana teslim oldum, sana inandım, sana dayandım ve sana yöneldim. Senin için savaştım ve senin hükmüne bağlandım. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Gizli açık yaptıklarımı affeyle. Sen benim ilahımsın, senden başka ilah yoktur. Güç ve kuvvet ancak ve ancak yüce ve ulu Allah'a aittir. Rabbi Rahim ile beraber olan bir peygamberdi Efendimiz. Onu gören hemen Rabbu Teala hatırlardı. Müminler olarak kulluk iklimindeydik. Hep bu iklimde olabilmek dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.